Evet. Kabak çekirdeklerinin ayçiçeği.
Ayçiçeği çıkar.
Yanlış söylemişim.
Ayçiçeği değil, kabak çekirdeği.
<laughs> Kabak çekirdeği yanlış söylemişim. <laughs> Kusura bakmayın, yanlışlık oldu.
Yeniden başlar gidiyor.
Bakın kabak çekirdeği böyle profesyonel yapılır.
Uğraşmıyorum ki baba. Bak.
Çok güzel kabak var.
Yalnız kaşık eğiliyor ha.
Ne?
Kalın saplı bir kaşık. Alsana bununla sıyır.
Zor bir iş.
Ölürsen her şey çıkartır.
Aa, balta. Bakın şimdi içini göreceğiz. Evet. Bakın şöyle çekirdek var.
Pis kokuyor.
Pis koku.
Kötü kokuyor.
Benim bir koklayayım.
İğrenç.
Kokusu gelemedim anne.
Zushini.
Yine bakın. Çok güzel. Ve grand yemedim. <laughs> Wow. Bakın şöyle içinden kamera. Bakın.
Acaba bunları
Gördüğünüz gibi.
Anne bak ellerim yok oldu.
böyle açıp havalandırsak ne olur?
Bak anne ellerim yok oldu.
Mükemmel. Şura çok güzel.
Bak anne ellerim yok oldu.
Çekirdek.
Seda kaşıkla yapsan.
Sen yap onu kaşıkla işte. Ben kaşıkla yapmayacağım.
Anne bak ellerim yok oldu. Bak anne.
Vay, bunda bayağı bir çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dehşet. Bundan da çıkacak bence. Büyük bir şeye benziyor.
Altına kocaman solucan.
Wow.
Biraz çekil. Çekil biraz.
Evet, çekilmek lazım. Şöyle bir çekildik ama yakından gösterelim. Zor.
Bu. Bak.
<laughs> Çok zor.
Aşağıya kadar açamadığımız için işte.
Tamam, şimdi açılır bir ihtimal.
Oo.
İzleyin şimdi.
Yine aç.
Yine açılmadı. Çok zor bir kapağa benziyor. Ama birazcık bereketi var gibi. Bu küçük kolay. Ve
Sonra
bence az bir şey çıkacak. Vay, az öncekine göre çok.
Aynen babam üstüne görüyor.
Çekil hadi oradan. Kenara çekil.
Evet, hiç çıkmadı neredeyse. Çok az, bir tane bile çıkmadı. Wow, tam bana sıçradı. Ay, gözüm yanıyor. Oh.
Göz yanma videosu çek.
<laughs> Vay, tekte. Vay, bakın çok mükemmel çıktı. Şöyle göstereyim size. Bakın içindeki çekirdekler. Değişik, güzel.
Evet arkadaşlar.
Baltayla gitti.
Bataya geçiyorum.
O nasıl bir şey?
Bunları bir daha bölsek mi?
O nasıl bir şey? Evet.
Bence bir şey çıkmayacak boşuna.
Bence bir şey çıkmayacak öyle.
Ekran şu anda turuncu. Ben de turuncu görüyorum. Haklısınız, turuncu görme.
Bacağıma gelebilir. Bacağıma gelmedi.
Ha. Bakın yine bundan idare eder bir şey çıktı. Evet, gördüğünüz gibi çekirdeklerimiz şurada. Bakın. Çekirdekler güzel.
Çekil.
Çekileceğiz harbiden de.
Bakalım. Çıktı bile. Bak bak bak.
Wow, çıktı.
Gelme, çekil.
Au.
Tamam.
Çok acıdı.
Bakın şöyle göstereyim. İçinde de var. Bakın. Bence bundan da bayağı bir çıkacak.
Aç. Bak. Ne güzel.
Oo. Yine gözüme sıçradı.
Basıyorsun.
<laughs> Bu videoda hep gözüme sıçrayacak, böyle geçecek. Maalesef. Bak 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 bak.
Oo.
Bak şu bala bak bak bak. Bunları kurutacağız.
Ah! Elim çok acıdı.
Acıtır. Onun üst tarafları çok acıtıyor. O yüzden ilk üst tarafı, sonra kendisi. İçi iğrenç bir koku.
Evet, hiç iğrenç.
Başlangıçta dediğimiz gibi.
Evet, başlangıçta dediğimiz gibi. Aa!
Bakın yine küçük.
Ne küçük.
Çok küçük hem de.
Tam böldük.
Evet, çok küçük. Evet.
Bakın evet, tam böldük ve küçükler bayağı bir veriyor.
Ama tam. Wow.
Küçükler iyi bir veriyor. Bu verimi küçüklerde gördük. Evet ve son bir tane kaldı.
Evet.
Son bir taneyi izliyoruz. Vay, tekte.
Arkadaşlar.
Evet, güzel gözüküyor. Çok güzel.
Ve iki tane kaldı.
Ve daha da yok.
İki tane.
Bir tane daha varmış. Bakın o da şu.
Şunlar da var ama dikkat edin.
Şunu da yap. Evet, yine söktük. Bakın. Böyle güzel. Anlamlı. Evet, hepsinin içini şimdi gösterebilirim size teker teker. Bakın bunun içi şöyle. Bu yine aynı. Böyle. Bunda da pek bir şey yok ama bazılarının içini yolduk. O yüzden çok değil. Bakın bayağı bir çıktı şurada. En fazla verimi küçüklerde sağladık. Bence güzel bir video oldu.
Şunlar da var.
Keyfinizi çıkardıysanız abone olup like atın ve bildirimleri açın. Görüşürüz. Başka bir gün.